Buraya kadarmış diye yollar sona ermez. Bir yalan bu. Yüreğine dönmez çalınanlar, dile gelmez feveran bu. Gözlere damlalar hasreti, damgalar yanılıp da yaş dinecek sanan bir ömür boyu acıda yanar. Bir boş bakış, yarım gülüş, ya gözlerin yaşardı mı? İçimde hep susan acı, yolun sonuna vardı mı? Yürek değil, yenilmedi, kadir kıymet ne bilmedin. Sana bırakmam ahımı, kader yazsın günahını. Yüreğine dönmez çalınanlar, dile gelmez feveran bu. Gözlere damlalar hasreti, damgalar yanılıp da yaş dinecek sanan bir ömür boyu acıda yanar. Bir boş bakış, içimde hep bir boş bakış, yarım gülüş, ya gözlerin yaşardı mı? İçimde hep susan acı, yolun sonuna vardı mı? Yürek değil, yenilmedi, kadir kıymet ne bilmedin. Sana bırakmam ahımı, kader yazsın günahını.
Yürek deyip yenilmedi, kadir kıymet ne bilmedi. Sana bırakmam ahımı, kader yazsın günahını.
Selam güzel insanlar, selam olsun sizlere. Yeni bir yıla girmiş bulunmaktayız. Benim için güzel geçecek, bunu gayet iyi biliyorum. Yapacağım işlerim var, onları düşünmeye başladım. Çok seviyorum el sanatlarını, kendime bir meslek edindim. Bu işe emeğimi vereceğim ve bunu gayet iyi biliyorum. Çok mutluyum. Allah razı olsun hocam başımda. Onunla birlikte yeni yılda birçok çalışmalarımız olacak. Her zaman Şerife hocamın görüşü benim için çok değerlidir. İkimiz birlikte yürüyeceğiz inşallah bu yolda birbirimize destek olarak. Çok mutluyum bu yüzden sevgili arkadaşlarım. Bana güç veren ve sonsuz desteğini benle paylaşan tek insandır Şerife hocam. Size bir şey açıklayacağım. İnanır mısınız? Ben daha bu işe başlamadan kendime yeni bir sayfa açmayı denedim. İlk el emeği sayfamızı açtım. Sonradan dedim ki bunu kullanayım. Çok paylaşımlar olacak dedim ve sonra adını değiştirerek hocamla kendi adımızı koydum. Onun da fikrini alarak. Şerife ve Kerem El Sanatları oldu sayfamızın adı. Sadece ikimiz için bu sayfa. Onun için ben her zaman derim ki beni anlayan tek insan, doğruyu yanlışı söyleyen benim güzel hocam için elimden ne gelirse her şeyi yapacağımın sözünü veriyorum. Benim güzel sözlerim bunlar. Biliyorum kendim için bir şeyler yapmak istiyorum, başarmak istiyorum ve elimden geleni yapacağım. Hayatta başarmak kendi elimizdedir. Anlamsız sözlere aldanmayalım, anlamlılara kulak verelim. Benim umudum var, başaracağımı umut ediyorum. İyi ki sen varsın yanımda. Çünkü birbirimizden gizlimiz saklımız yok. Her şeyimiz açık. Umarım bu yazımı beğenirsin. Ben içimden geleni yazıyorum. Senin lafında bitirmek istiyorum canım hocam. Daha yeni başlıyoruz. Umarım her şey istediğimiz gibi yolunda gider. Saygılarımla.